Koltuk iskeletinde C N C kesim mi, yoksa lazer mi? Bugün bu konuyu işleyeceğiz. Koltuk iskeleti üretimi, hem dayanıklılık hem de estetik açıdan yüksek hassasiyet gerektiren bir süreçtir. Bu süreçte kullanılan kesim teknolojisi, üretim kalitesini doğrudan etkiler. Peki, geleneksel C N C kesim mi yoksa yeni nesil lazer kesim mi daha avantajlı? C N C kesimin dezavantajlarını inceleyelim. C N C kesimde kenar düzlüğü zayıftır. Zımpara ve temizlik fazladır. Toz ve talaşın kontrol altına alınmaması, yalnızca makine performansını değil, aynı zamanda çalışan sağlığını ve iş güvenliğini de ciddi şekilde tehdit eder. Frezeli motorlar hem mekanik temas hem de sürtünmeden kaynaklı olarak yüksek gürültü üretir. Ayrıca, bu sistemler enerji verimliliği açısından düşük performans göstererek uzun vadede yüksek elektrik tüketimine yol açar. C N C makinelerinde uç kalınlığı nedeniyle kesim aralıkları geniştir. Bu da lazer kesime kıyasla yaklaşık yüzde yirmi beş daha fazla malzeme firesine yol açar. C N C kesim işlemlerinde parça toleranslarının geniş olması, özellikle sıkı geçme gereken uygulamalarda montaj uyumsuzluklarına yol açar. Bu durum, üretim sonrası yeniden işleme ve zaman kaybı riskini artırır. Şimdi de koltuk iskeleti üretiminde lazer kesimin avantajlarını inceleyelim. Mikron düzeyinde kesim hassasiyeti sağlar. Parçalar arasında minimum boşlukla sıkı geçme montaj mümkündür. RobartLazer ışını çok ince bir hat üzerinde çalıştığı için kesim boşluğu küçüktür. C N C sistemlerine göre ortalama yüzde yirmi beş daha az fire verir. RobartLazer ile kontra keserken mekanik temas olmadığı için malzemede ezilme, çatlama veya talaş oluşmaz. Kesim yüzeyi pürüzsüzdür, ek işleme gerek kalmaz. RobartLazer frezeli sistemlere kıyasla daha verimli çalışır. Daha az hareketli parça içerdiğinden bakım ve enerji maliyeti düşer. Mekanik sürtünme olmadığından minimum düzeyde gürültü oluşur. Çalışan konforunu ve işyeri güvenliğini artırır. RobartLazer makinesinin uç değişimi, talaş temizliği gibi zaman kayıpları yoktur. Lazer tüpleri ve optik sistemler düzenli bakım ile uzun ömürlüdür. RobartLazer, yirmi üç yıllık tecrübesiyle Türkiye'de lazer teknolojileri geliştiren yerli bir üreticidir. Makinalarımız, yüksek hassasiyetli lazer teknolojisiyle donatılmıştır. Frezeli makinelerde yaşanan fire, montaj hatası, gürültü ve enerji kaybı gibi problemler, RobartLazer'de yok. Lazer teknolojimiz sayesinde daha az malzeme kaybı, daha az bakım maliyeti ve daha kısa iş süresiyle toplamda daha karlı bir üretim süreci sunar. Makinemizi satın almadan önce fabrikamızda test edebilir, kendi ürünlerinizi birebir deneyerek karar verebilirsiniz. Anlaşmalı bankalarla yüzde yirmi peşin, kalan bakiye vade farksız on iki eşit taksit seçeneğiyle ödeme kolaylığı sunuyoruz. Yatırıma hemen başlamak isteyenler için büyük fırsat. RobartLazer, makineleri hakkında detaylı bilgi ve demo için hemen arayınız.